Bugün günlerden pazar. Taze sular da getirdim. Pazar öğleden sonra. Saat 2 civarı. Henüz yağmur yok Ankara'da. Hava serin. Orman tabii daha serin. Çok teşekkür ediyorum Çayyolu Kayıp Canlar'a bize vermiş oldukları mama için. 2 paket mama getirdim. Bir tanesini burada kullanacağım. 8'li grup ve bizim 17 tane arkadaş için. Bir paketini de öbür tarafa götüreceğim. Çok teşekkür ediyorum Çayyolu Kayıp Canlar'a. Yıllardır bize destek olurlar. Güvenirler, inanırlar. Afiyet olsun bakayım hava kızım. Nihat abim de konserveler verdi. Bunu şimdi ilaçlarla birlikte küçüklere vereceğim. Sularını da tazeledim. Donmuş sularımız temizledim. Bu da bizim kömür evladımız. Tamam. Yunus abim de kuşlar için şeyler verdi. Onlar da şimdi kuşları bekliyorum fakat bugün kuşları göremedim. 10-100 milyon kuş, o kadar kuş nereye gitti? Bekliyorum bakalım. Gelirler herhalde. Yoksa pazar günü çalışmıyoruz mı diyorlar ki? Afiyet olsun. Yedin mi? Yedin mi kuzum? Doyur karnını. Teşekkür edersin Çayyolu Kayıp Canlar'a, tamam mı? Afiyet bal şeker olsun bakalım. Hepinize. Herkes mamalarını yesin arkadaşlar. Uuu, mamanın üstüne yatmış. Zeytin. Zeytin Hanım, ne yaptın öyle mamanı kimse yemesin diye üstüne yatmışsın? Ha, yemede yanında yatmış hali olmuş seninkisi ama. Gel porsuk kız, kaçma gel. Yemeğini ye güzelce.